Sen beni ispiyonladın değil mi? Aldılar oyuncağını benden. Zaten hiç sevmemiştim. Kızdılar bana.
Afiyet olsun. Konuştuğumuz gibi iyi davranıyorsun değil mi arkadaşına Melekciğim?
Hı hı.
Oo, kahvaltımızı da bitirmişiz. Güneşciğim biraz sonra seni görmeye gelecekler. Hazırlanalım mı?
Peki bu süreç nasıl ilerleyecek?
Elinizde yeterli kanıtlar, raporlar falan varsa mahkemeye sunabiliriz Fırat Bey.
Tamam Fulya yeter.
Dur canım, bitti zaten. Şu saçlarını da bir halledeyim. Ya ne inatçısın sen ya. Ya bütün gece burada beklemek ne? Kendini hasta etmesen bari.
Umurumda değil hasta olmak. Belki ben Güneş'i göremedim ama o beni görmüştür. Biraz da olsa iyi gelmiştir beni görmek.
Aç bakayım ağzını.
Gülümser teyze gerçekten canım hiçbir şey istemiyor.
Aç yoksa zorla yediririm. Hadi.
Ya lütfen.
Elif bir lokma.
Ya istemiyorum tamam. Of.
İçeri girdiğimizde Güneş halini hatırını sorarsınız. Hediyesini verirsiniz. Sakince D N A için örnek alırlar. Sonra çıkıp gideriz. Başka bir şey yapmayın.
Tamam tamam. Anladık.
E hiç gazeteci göremiyorum, haber vermediniz mi? Ay aman neyse boş ver. Herkese merhaba. Çok heyecanlıyım çünkü kızımı göreceğim. Ona çok tatlış hediyeler aldım bakın. <laughs> Bugün D N A testi için örneklerimizi vereceğiz.
Birkaç güne çıkacak. Kızımla kavuşacağız ve bir daha hiç ayrılmayacağız. Bakın.
Elif Hanım hazır mısınız? Adli tıp görevlileri geldiler.
Ben çörekleri alayım. Sağ ol.
Benim için de sarıl oldu. Öp onu. Bir de çok özlediğimi söyle.
Elif, benim de burada olduğumu söyle olur mu? Bir tane. Bunu da ver. Çok öp benim için. Çok çok öp.
Fulya.
Hı. Canım.
Teşekkür ederim.
Bak, geldiler işte.
Güneş. Kızım. Gel. Oh, çok şükür. Çok özledim seni.
Sakin olun lütfen.
Oh kokunu da çok özledim. Oh güneşim benim. İyi misin? Hı? Bunu Fulya ablam verdi. Yatağının başucuna koyarsın. Burada olamasak da biz hep senin yanındayız. Gülümser teyzenle Fulya ablan aşağıda seni çok öpüyorlar. Fırat abin de burada. Seni çok özlemiş. Bir de sana sarılmamı istedim. Onun için de sarılayım mı sana? Tamam söylerim. Bak bir de burada ne var? En sevdiğin çöreklerden.
Güzelim yavaş boğulacaksın. Neden bu kadar aç? Hiçbir şey yemiyor mu?
Sabah kahvaltı etmişti siz gelmeden önce.
Güzelim. Gel bakayım buraya. Hiçbir şey yemiyor musun? Söyle bakayım. Arkadaş edindin mi hiç? Güneş. Bir şey mi oldu?
Pardon, ben de çocuğumla biraz görüşebilir miyim acaba? Ha? Güneşciğim, bak sana hediye aldım, beraber açalım mı? Bir sürü var burada. Güneşciğim, bir sürü hediye aldım diyorum canım. <laughs> Gerçekten şu ucuz çöreği mi tercih ediyorsun? Hı?
İçerisi hazır. Geçebiliriz.
Bunu koyalım güzelim. Sonra devam edersin, tamam mı? Sana vereceğim zaten bunları. Gel.
Bunları da siz verirsiniz.
Aç bakalım ağzını. Hemen süreceğim, bitecek.
Ha Güneşciğim, aç ağzını hadi. Bak böyle. Aa, hemen iki saniyede bitecek.
Güzelim. Korkuyor musun? Hı? Gel buraya. Hayır. Korkma. Biz hiç ayrılmayacağız seninle. Tekrar bir arada olacağız. Tamam mı? İşte bu kadar bitti. Sonuçlar ne kadar sürede çıkar?
Beş altı gün sürer.
Hadi.
Güneşciğim, artık gitme vaktimiz geldi. Annenle vedalaş istersen.
<clears throat> Onun annesi benim yalnız.
Pardon, kusura bakmayın.
Önemli değil, rica ederiz.
Güzelim. Ben şimdi gidiyorum ama yine geleceğim. Biliyorum, biliyorum ayrılmak istemiyorsun. Ben de ayrılmak istemiyorum ki senden. Ama biraz sabır.
Benim kızım olduğunu anlaşılacağına göre burada çok kalmayacaksın zaten Güneşciğim. Sana evde çok güzel bir oda hazırlıyorum. Çok seveceksin.
Güneşciğim, hadi gidelim.
Ne yapıyoruz? Hadi.
Bu tatlış anne numaralarınla Güneş'i kandırabilirsin. Ama hiçbir işe yaramayacak. Onun annesi benim.
Dilan.
Ve onu senden alacağım. Bir daha hiç göremeyeceksin. Yapayalnız kalacaksın. Sen de. Elif, iyi misiniz?
İyiyim. Hayatımı mahvettiniz. Ya sen? Bir de utanmadan evime geldin. Bana sorular sordun, yakınmışız gibi davrandın. Ben ne yaptım? Sana da güvendim. Ne kadar da çok birbirinize benziyorsunuz. Benden de, kızımdan da uzak duracaksınız.
Hiçbir şey yapmayacak mısınız? Böyle çekip gitmesine izin mi vereceksiniz?
Dila!
Bırak!
Gel buraya.
Konuşma böyle bitmez. Elif! Yukarıda söylediklerime hemen inandın değil mi? Senin sorunun bu işte. Söylenen her şeye hemen inanıyorsun. Sonra da yok bana yalan söylediler. Aman beni kandırdılar. Başka bir şey söylesem ona da inanacaktın. <laughs> Ne saf bir şeysin sen ya.
Ne saçmalıyorsun sen?
Hakan bana deliler gibi aşıktı. Senin içinde ne derdi biliyor musun? Tutucu, renksiz bir gençlik hatası. Ama ne yapsın? Borçlu hissediyordu kendini sana. O İtalya'da okurken okusun diye çalışmış mısın ne bir şeyler. Borçlu olduğunu hissettiği için bırakamıyordu seni.
Dila yeter.
Sen benim anneliğimi sorgulayacağına önce kadın olsaydın da kocana bir çocuk verseydin. Belki o zaman her fırsatta senin yanından kaçıp benim koynuma girmezdi. Senin sevdiğin kadın bu işte. Gördün mü?
Daha fazlasını hak ettin Dila.
Gördün değil mi ne yaptığını? Tokat attı bana ya, tokat attı.
Sakin ol.
Ya sakin falan olamam ben. Bir de karşıma geçmiş. Yok sen sevemezsin, yok sen canavarsın. Ya anne olamamış, çocuk doğuramamış. Benim anneliğimi sorguluyor. Hadsiz.
Sakin ol ve otur yerine biraz.
Kadın eve gelmiş, kızına demediğini bırakmamış, üstüne bir de tokat atmış. Ben mi sakin olacağım anne?
Gitmeseydin arkasından o zaman.
Ben mi suçlu oldum şimdi yine? O kadını mahvetmemiz lazım. Yana bırakmayacaksın değil mi yaptıklarını? Mahvedeceksin değil mi o kadını? Elinden her şeyi alacaksın değil mi anne? Ha?
Hiçbir şey yapmayacağım. Ne sen, ne ben, ne abin hiçbir şey yapmayacağız, o kadar.
Anne!
Sus. Ben abinle bir anlaşma yaptım. Ve o anlaşmaya uyacağım. Bu kadar. Sen de uyacaksın. Şimdi yukarı çıkacaksın. Elini yüzünü yıkayacaksın. Hiçbir şey olmamış gibi üçümüz akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Anladın mı beni? Ve o hafızandan sileceksin. O kadını da sileceksin, o kızı da sileceksin. Bu kadar. Hiç yokmuş gibi, hiç olmamış gibi.
Ne yani? Siz ikiniz anlaşma yaptınız diye ben kendi kızımdan ayrı mı kalacağım?
Evet.
Dila yeter! Şimdi mi aklına geldi bir çocuğun oldu? Ha? Kıza ne yaptıysan korkudan yanına yanaşamıyor senin. Bak. Artık bu işin peşini bırak. Güneş Elif'in yanında mutlu. Bırak mutlu mutlu yaşamaya devam etsinler. Lütfen.
Elif haklıymış. Hiçbiriniz sevmiyorsunuz beni. Hiçbiriniz.
En başında söz verdiğim gibi. Hep sana aşık olarak kalacağım. Ölene kadar.
Hakan bana deliler gibi aşıktı. Senin içinde ne derdi biliyor musun? Tutucu, renksiz bir gençlik hatası.
Kızınız için endişe etmeyin. Kızınızın durumu iyi.
Güneşi bırakma.
Sen benim anneliğimi sorgulayacağına önce kadın olsaydın da kocana bir çocuk verseydin.
Ve bu son tahlillere göre de bir çocuk sahibi olmanız mümkün değil.
Elif, ben sana aşığım. Değerli dostlar, annem, müstakbel gelinim Elif demek istedi. Bize bir şans ver.
Bir kadın bir adamı ne kadar sevebilir? Ne yapar on senedir bir yalanın içinde yaşadığını öğrendiğinde? Söylenen tüm o aşk sözlerinin, kendini iyi ve güvende hissettiren her anın bir yalandan ibaret olduğunu anladığında, kadın nasıl nefes alır? Bunun kendi hikayesi olduğunu anladığında, hikayesini onun adına yazmaya çalışanların elinden kalemi alıp kendisi yazmaya başladığında. Bu benim hikayem. Şimdi her şeye yeniden başlamak zorundayım.
Bu kim? Hmm, Elif. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Başka? Fırat var. Aha. Aynı ben. Aynı ben. Aferin sana. Sen çok yetenekli bir kızsın. E belli ki çok da zekisin. Sen büyüyünce çok büyük işler yapacaksın, bundan eminim. Madem çok zekisin, neden konuşmuyorsun? Bak annen diyor ki isterse konuşabilir diyor.
Babana tek kelime etmeyeceksin. Duydun mu beni? Hiçbir şey söylemeyeceksin.
Diyeceğim.
Demeyeceksin dedim, delirtme beni. Babana hiçbir şey söylemeyeceksin.
Babamı istiyorum ben.
Sus, konuşma dedim sana.
Baba.
Baba mı? <laughs> Baba gel buraya. Kal bu gece karanlıkta da aklın başına gelsin.
Ne olur beni bırakma. Anne Güneş çok korkuyor, çok korkuyor. Anne Güneş çok korkuyor.
Sus! Konuşmayacaksın dedim sana.
Anne.
Kötü bir anne olmayı ben istemedim ki. Baba ben anne olmayı bile istemedim. Annem bana nasıl davrandıysa ben de Güneş'e öyle davrandım. Ben ne gördüysem onu yaptım. Şimdi suçlu ben miyim? Bütün suç benim mi yani baba?
Güneşciğim, seni doktora gösterelim mi? Belki yardımcı olur.
Cemil Bey, lütfen. Yani Güneş'in bir doktoru var. Ama doktordan daha çok sevgiye, güvene ihtiyacı var.
Sen Güneş bir tek seni sevsin istiyorsun. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz. Ne annesini sevsin istiyorsun, ne beni sevsin istiyorsun. Bir tek seni sevsin istiyorsun. Ve bizi de ayrıca korkunç öcüler gibi anlattın çocuğa. Yazık.
Sevmemize izin vermiyor ki çocuğu baba. Sürekli yanında, her saniye, bir saniye bile yalnız bırakmıyor. Kendini Güneş'in annesi zannediyor.
Dila, baba, Güneş'in yanında konuşmayalım bunları isterseniz olur mu lütfen?
Niye? Konuşalım. Konuşalım da anlasın kimin ne olduğunu, görsün çocuk.
Yeter. Buna Güneş'in kendisi karar versin. Güneşciğim, ne zaman istersen o zaman gidiyoruz, tamam mı? Bak şimdi, bu tartışma neden çıktı biliyor musun? Sen herkesin resmini çizmişsin ama annenle anneannen resmini çizmemişsin. Ya. Eğer istersen şimdi annenin resmini çizerek bu eksikliği giderebilirsin. Hı? İster misin?
Bir tanem mecbur değilsin, tamam mı? İstemiyorsan çizmek zorunda değilsin. Sen karar ver.
Lütfen. Hı? Aferin sana. Aferin benim güzel kızım. Al bakalım.
Güneş. Çok güzel olmuş. Ne yap biliyor musun? Sen bunu Elif'e götür. Elif de görsün. Hayır çünkü biz söyleyince anlamıyor. Belki sen gösterince kimin annen olduğunu anlar. Al getir.
O kadar güzel çizmişsin ki. Emeklerine sağlık.
Elif'ciğim okudun mu üstündekini? Anne yazıyor. Anne, anne, anne.
Tamam Dilacığım, tamam. Herkesin okuma yazması var.
Anne. Aslında var ya, babam çok haklı. Senin gibi çirkefleştikçe Güneş benden sadece uzaklaşıyor. Hep senin oyununa geliyorum Elif, hep.
Babam başka bir şey de söyledi mi?
Benim yanımda olduğunu söyledi. Yakında iyileşeceğimi ve Güneş'in velayetini alacağımı da söyledi. Babam yanımda olduktan sonra olacak olan bu Elif. Ve Güneş'in velayetini aldığımda sen Güneş'i bir daha göremeyeceksin. Ama tüm bunlara gerek kalmadan sen kendi isteğinle gideceksin yakında buradan Elif.
O nereden çıktı?
Çünkü abim seni aldatıyor. Ve sen de buna katlanamıyorsun.
Bizim aramızda olan sadece bizi ilgilendirir. Ne seni ne bir başkasını ilgilendirmez. Anladın mı?
Anladım. Bence de öyle. Zaten bana ne? Ama sen kendi ayaklarınla gideceksin buradan Elif. Beni ilgilendiren tek şey bu. İyi geceler.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.